Sekizinci Reşa. Bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti, küçük bir kavimde büyük bir hakim, büyük bir himmetle ancak daimi kaldırabilir. Şu asra bakın. Bütün dünya toplanıyor, kanun çıkarıyor, pek çok önlem alıyor, yine sigara gibi küçük bir alışkanlığı dahi insanlara terk ettiremiyor. Halbuki bak, bu zat büyük ve çok adetleri, hem inatçı, mutaassıp büyük kavimlerden Arap milleti hem adetlerine mutaassıp hem inatta meşhur bir millettir. Zahiri küçük bir kuvvetle Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın maddi bir gücü ve kuvveti yoktu. Medine döneminde ise ancak küçük bir ordu teşkil etti. Peki ne yapıyordu? Sadece ayat-ı Kur'aniye'yi okuyordu, tebligatını yapıyordu. Küçük bir himmetle, himmet sayı gayret demektir. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam senelerce uğraşmadı, zor kullanmadı. Sadece vahiy ilahiyi söyledi, irşat ve tebliğ yaptı. Bazı insanlar vardır ki on misli kadar çalışırlar, yine muvaffak olamazlar. Az bir zamanda ref edip, yirmi üç sene gibi çok kısa bir zamanda o ahlakı seyyiye-i vahşiyaneyi kaldırıp, yerlerine öyle secayayı aliyeyi, gayet yüksek seciyeleri ve huyları ve ahlakları ki dem ve damarlarına karışmış derecede sabit olarak vaaz ve tespit eyliyor. O Zat-ı Ekrem aleyhissalatu vesselam Rabbinden gelen Kur'ani hakikatleri evvela kendi şahsında tatbik etti, bilfiil yaşadı, daha sonra muhataplarına anlattı. Anlatınca öyle bir tesir etti ki, dem ve damarlarına kadar tesir etti. İşte böyle yüksek bir tesir ile vahiy ilahiyi insanlara tebliğ etti. Hakiki medeniyeti Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam getirdi. İşte asr-ı saadet bunun delil ve şahididir. Beşer o gün bugün çalışıyor, mücadele ediyor, hala daha o saadete ve medeniyete kavuşamadı. Medeniler diyorlar ki, biz ahlak-ı medeniye ile dünyayı fethederiz. Peki bunu başarabildiler mi? Hayır, başaramadılar ve yapamadılar. Avrupa medeniyeti vahşete döndü.
Bunun gibi daha pek çok harika icraatı yapıyor. İşte şu asr-ı saadeti görmeyenlere Ceziretil Arab'ı gözlerine sokuyoruz. Haydi yüzer feylesofu alsınlar, oraya gitsinler, yüz sene çalışsınlar. O zatın o zamana nispeten bir senede yaptığının yüzden birisini acaba yapabilirler mi? Siz madem medeni olduğunuzu iddia ediyorsunuz ve şu medeniyet-i hazırayı beşere takdim ediyorsunuz, biz kanunlarımız ile, kendi ahlaki kurallarımız ile, medeniyetimiz ile dünyayı ıslah ederiz diyorsunuz. Haydi o zaman yüz filozofu alın. Asr-ı saadete gidin. Yüz sene çalışın. O zamanın şartlarını da nazara alın. Acaba o zatın bir sene içinde yaptığı icraatın yüzde birisini yapabilir misiniz? Elbette yapamayacaksınız. İşte bu asırda yaşayan insanların haline ve durumuna bakın. Beşeri getirdiğiniz seviyeye nazar edin. Güya modern, çağdaş, medeni, teknoloji asrıdır. Hiçbir yerde huzur ve saadet, emniyet ve sükunet var mı? Belli bir kesim hariç herkes inliyor ve ağlıyor. Fakr-ı zaruret, zillet ve meskenet içinde kıvranıyor. Bu mudur terakki etmiş medeniyetiniz? Zayıfları ezmek ve onlara hak hayat tanımamak medeniyet midir? Öyleyse siz medeni değilsiniz, vahşisiniz, canavarsınız, insan düşmanısınız. Katiyen anlaşıldı ki sizde beşere karşı zerre kadar bir şefkat ve merhamet, insaf ve insaniyet yoktur. Bazı yerlerde belli kesimlere karşı olan suri durum ve vaziyet ise bir gösteriş ve aldatmacadan ibarettir. Madem mesele tamamıyla tavazu etmiştir, o halde hakiki ve daimi ve fıtri ve ulvi ve yüksek ve nevi beşerin bütün sınıflarına hitap eden ve onları ıslah eden ve onlara dünya ve ahiret saadetlerini temin eden yalnız ve yalnız ahkam-ı Kur'aniye ve medeniyeti İslamiye ve ahlak-ı hasene-i Muhammediye'dir.
Hayat nizamı ve saadeti ancak Kur'an'ın ahkamının ilmi, ameli ve edebi sahada icra ve tatbiki ile mümkün olacaktır. Bu hususta beşere rehberlik yapacak ve onlara numune-i imtisal olacak ise yalnız
وإنك لعلى خلق عظيم.
ey Habibim, muhakkak sen en yüksek bir ahlak üzeresin. Yani sireten ve sureten en mükemmel bir fıtrat üzere yaratılmışsın. Sırrına mazhar Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'dır. Müellif radıyallahu anh, yüzer feylesofu alsınlar ifadesiyle mimsiz medeniyete bir darbe indiriyor. Zira medenilerin fikir babası olan filozoflar dahi aciz kalırlarsa, yani beşere saadet ve huzur temin edemezlerse, elbette diğer beşerin bu işten aciz kaldığı aşikardır. Gelecek ayet-i kerimeler, beşeri kim yaratmışsa onu bilen, onun hayat nizamı ve ahlakı hakkında söz sahibi olan da o olduğunu şöyle haber veriyor.
ألا له الخلق والأمر.
Dikkat edin, eşyayı halk ve icat etmek, herkese ve her şeye emretmek ancak Allahu Teala'ya mahsustur. Allah'tan başka bir emir sahibi yoktur.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Yaratan Halik alem bilmez mi? O en gizli şeyleri bilir. Her şeyden hakkıyla haberdardır. Elbette o latifi habir, insanoğlunun ne ile ıslah olacağını, hangi ahlaka sahip olması gerektiğini bilir. Öyleyse o alim hakim ne demiş ise ahlak odur, medeniyet odur. Bütün dünya filozofları toplansa, bütün ahlakiyun toplansa, bütün içtimaiyun toplansa, bütün medeniler toplansa, yüz sene çalışsalar, yine o Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselamın değil bir senede yaptığını, belki bir günde yaptığını dahi yapamazlar. Çünkü o aleyhissalatü vesselam birdenbire akılların muallimi, ruhların sultanı, kalplerin mahbubu, nefislerin mürebbisi oldu. Demek o bu işleri beşeri bir güç ve kuvvetle yapmıyor. Çünkü beşerin bunlara gücü yoktur.
Evet, o bir anda akıl ve kalbi birleştiriyor. Ashab-ı kiram böyle yaşadılar ve gittiler. Bu hassa Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'dan sonra üç yüz seneye kadar devam etti. Ondan sonra akıl ayrı gitti, kalp ayrı gitti. Ancak Üstad Hazretleri bu tarza yakın sahabe mesleğini yeniden canlandırdı. Yani akıl ile kalbi birleştirdi. Zira kemal ve kemalata uruc etmek bu iki cenah ile, yani bunların te'lifi ile mümkün olur.